We will all be vulnerable to
Climate change.
The science is clear.
To save our planet by getting climate under control.
Climate change.
The climate emergency is the defining issue of our time.
Bilim insanları, çevreciler yıllardır iklim değişikliğine dikkat çekmeye çalışıyor. Eğer hızla harekete geçilmezse gezegenimizde yaşanan felaketleri görmeye devam edeceğiz. Daha açık söylemek gerekirse vaktimiz daralıyor, hem de hızla daralıyor. İklim değişikliği siyasi bir mesele. Ülke liderleri gezegenimizin daha fazla ısınmasını önlemek için ortak hareket etmeli. Bunun için liderler Glasgow'da bir araya geliyor. Gündemlerinde iklim değişikliğine ilişkin sorunlar ve çözümler var. Zirvenin adı COP yirmi altı. COP yirmi altının açılımı Taraflar Konferansı. Bu konferans acil çözümler için önemli bir adım. Çünkü gezegenimiz her geçen gün ısınıyor. Kimilerine göre bu konferans dünyayı rayına oturtmak için son şans olabilir. Şimdi biraz geriye gidelim. Bu Paris Anlaşması'nın doğduğu yıl.
L'accord de Paris pour le climat est accepté.
Anlaşma büyük ses getirmişti. iki bin on beşte COP yirmi bir Paris'te düzenlendi. Birçok ülke küresel ısınmayı iki derecenin altında tutmakta uzlaştı. Ama asıl hedef bir buçuk dereceyle sınırlandırmaktı. Ülkeler iklim değişikliğiyle mücadelede kendi planlarını yapmaya karar verdiler. Türkiye ise anlaşmayı iki bin on altıda imzaladı, iki bin yirmi bir Ekim'de onayladı. Ve Türkiye'nin iklim politikasında yeni bir dönem başlamış oldu. Ama şimdilik konferansa geri dönelim. Bu yıl zirvenin başkanlığını Birleşik Krallık yapıyor. Birleşik Krallık iklim yasasını iki bin sekizde onayladı. Rüzgar ve nükleer gibi temiz enerji kaynakları kullanımından elektrikli araçlar ve toplu taşımada sıfır emisyona kadar on maddelik bir plan açıklanmıştı. Amaç iki bin elliye kadar sera gazı emisyonunun sıfıra indirilmesi. Bu da atmosfere salınan gaz ile atmosferden alınan gaz arasında dengenin oluşturulması anlamına geliyor. Peki bu sözler tutulabilir mi? Kömür, petrol ve gazla ilgili alınan bazı kararlar iyimser bir tablo çizmiyor. Bu sözleri hatırladınız mı?
The United States will withdraw from the Paris Climate Accord.
Donald Trump Amerika'yı Kasım iki bin yirmide Paris Anlaşması'ndan çekti. Amerika dünyanın en büyük karbon yayıcılarından biri. Bu karar da büyük tartışma yarattı.
We are issuing America's first ever International Climate Finance Plan.
Ama Amerika Şubat iki bin yirmi birde Joe Biden'ın başkanlığında yeniden anlaşmaya girdi.
You know, this moment demands urgency.
Biden karbon salımının iki bin otuza kadar iki bin beş seviyelerine göre yüzde elli elli iki azaltılacağı sözü verdi. Ama bu büyük planlar Amerikalıların da yaşam tarzlarında çok büyük değişiklik demek.
Çin dünyanın en büyük karbondioksit yayıcısı ve iki bin otuza kadar karbon salımlarını arttırmaya devam edecek. iki bin altmışta da karbon nötr olmayı hedefliyor. Çin'in iklim hedeflerini tutturması için fosil yakıtlarda tamamen kesintiye gitmesi gerekiyor. Ama bu biraz çetrefilli. Çünkü ülke ekonomik büyümesi için önemli gördüğü kömüre bağımlı. Çin dünya genelinde üretilen kömürün yarısından fazlasını kullanıyor. Avustralya dünyanın en büyük kömür ve gaz ihracatçısı ama iklim değişikliğinin sonuçları açısından da oldukça hassas bir konumda. Zirve öncesi hükümet emisyonları iki bin elliye kadar iki bin beşe kıyasla yüzde yirmi altı yirmi sekiz düşürme sözü verdi.
Australia is doing our bit on climate change.
Avustralya son olarak net sıfır karbon emisyonu hedefine iki bin elliye kadar ulaşmayı planladığını açıkladı. Ama başbakanları kömürde kesintiye gitmeyi reddediyor. Bu Scott Morrison'ın iki bin on yedide dediklerini düşününce çok da şaşırtıcı değil.
This is coal. Don't be afraid.
Evet, bu parlamentoya getirdiği bir kömür parçası. Ama diğer yandan Avustralya'nın hidrojen gibi temiz teknoloji gelişimi için bazı çabalarının da olduğunu söylemekte fayda var. Gelişmekte olan ülkeler iklim değişikliğinin sonuçlarını da en ağır yaşayan ülkelerden. Üstelik bu krizden en az sorumlu olanlar da onlar. Afrika'da kuraklık, tufanlar gördük. Güneydoğu Asya'da seller yaşandı. Karayipleri sert kasırgalar vurdu. Türkiye'de de kuraklık, yangınlar, deniz kirliliği. Bütün bunların nedeni iklim değişikliği olabilir. Paris Anlaşması'nın en önemli maddelerinden biri gelişmekte olan ülkelere fon sağlanması. iki bin yirmiye kadar her yıl yüz milyar dolara yakın iklim yardımı yapılması planlanıyordu. Henüz bu yardımların yerine ulaşıp ulaşmadığını bilmiyoruz. Zirveye doğru yanıtlanması gereken hala birçok soru var. Ama diğer yandan başında da söylediğimiz gibi vaktimiz daralıyor. Hem de hızla daralıyor.